Dostlar, herkese iyi akşamlar diyorum. Ben Kripto Destek kanalından Oğuz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu şekilde paylaşımlar sürekli gelecek sevgili dostlarım. Kanalımda yapmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir diyerek sizlere Ascendex coin'ini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ascendex nedir? Nereleri gördü? Şu anda nerelerde? Hangi borsalarda bulunur? Arzı nedir? Gelin sizlerle beraber ilk önce indeks sayfasında açılışı yaptıktan sonra CoinMarketCap verilerini bir inceleyelim sevgili dostlarım. ASD coin olarak geçiyor sevgili dostlar. Sıralamada 361. sırada olan bir coin. Dolaşan arzı, pardon, toplam arzı 780 milyon adet arkadaşlar. Toplam arzı gerçekten az görünüyor fakat maksimum arzı yok. Bu bir problem olabilir. Hani coin'e güven açısından en azından söyleyebilirim. 660 milyon adeti bunun dolaşımda arkadaşlar. Son 24 saatlik hacimde 25 milyon dolar gibi işlem hacmine sahip. Piyasa değeri de toplam 46 milyon dolar sevgili dostlarım. Ethereum altyapısında oluşmuş bir coin, ASD coin. Sizlerle beraber dilerseniz bir incelememizi de yapalım. Nereleri görmüş? Böyle ben sizlere de önceden hazırlamıştım sevgili dostlarım ASD coin'imizi. Bakın şöyle söyleyeyim, 1.47'leri görmüş. Geri düşmüş arkadaşlar 0.51'lere. Sonra geri çıkmış 0.85'lere. Şu anda arkadaşlar 0.06'larda. Yani yatırım yapılabilecek seviyelerde, diplerde arkadaşlar. Hatta daha da düşüktü. Saatlik grafiğini bir inceleyecek olursak görüyorsunuz şöyle 0.13'lerden arkadaşlar 0. Neredeyse 10'lara dayamış. Yani yaklaşık 9 katı yapmış sevgili dostlarım. Ne zaman? Temmuz'un 12'si dün. Dün saat sabah 7'den saat Temmuz'un 13'ü sabah 9'a kadar 13-14 saat, pardon 25-26 saatte gerçekleştirdiği grafik 9-10 katı kazandırmış arkadaşlar tahmini olarak da. Gate.io'da da 12,5 milyon dolarlık bir işlem hacmine sahip şu anda. Yani şu anda yatırım yapılabilir. Ben projeyi açıkçası beğendim de, fazla fena bir proje de değil arkadaşlar. Yatırım yapılıp beklenilebilir. Kesinlikle fazla paralar atmamamız lazım. Ben kendi adıma söylüyorum zaten bunları. Kanalıma hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir diye özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Kendim de yaparsam arkadaşlar 50 dolar ve altı sevgili dostlarım. Hani bunun bu kadar bana yeter. Yani buradan bir 10 katı yapsa 500 dolar çok güzel bir para. Durduk yere gelmiş bir para olur. Yapmayacak bir şey de değil. 10 dolar atarsınız, 20 dolar atarsınız. Bunu kaybettiğinizde size dokunmayacak paraları buralara koyun arkadaşlar. Yani çünkü Bir Ethereum'a bel bağlamıyoruz. Bir ne bileyim işte Ripple'a bel bağlamıyoruz ki onların da şu an kendi de içler acısında görüyorsunuz Bitcoin'in halini, Ethereum'un halini. Burada her zaman risk vardır. Ona göre değerlendirin arkadaşlarım dedikten sonra coin'i sizlerle bir inceleyelim isterseniz şimdi sevgili dostlarım. Hemen açılmasını bekliyorum sayfanın. Evet. Ascendex ile daha hızlı yükseğe, daha hızlı tırmanın denmiş sevgili dostlarım. Kripto portföyünüzün getirisini en üst düzeye çıkarmak kredi kartınızı geçirmek kadar kolay demiş. Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin gibi varlıklar için yatırım yapmak, alım satım yapmak ve kazanmak için basit çözümlerle kripto yükselişlerini buradan başlatın denmiş. Nasıl yani? Platformdaki yüzlerce kripto para birimine basit, güvenli ve stratejik bir şekilde yatırım yapın. Yani ne anlama geliyor arkadaşlar? Bir nevi stake yapıyoruz sevgili dostlarım. 2021'de satın alınan 100 dolarlık Bitcoin şimdi Ascendex kazancı ile 165 dolarmış. Mesela burada çok güzel bir örnekle açıklamışlar. Yıllık %3,56 yüzde verimle denmiş arkadaşlar. Faiz oranıyla denmiş. Tabi bu site ne kadar ünlenir, ne kadar artarsa bu oranların ben düşeceğine inanıyorum. Sitenin tabii ki coin'in özellikle ünlenmesine bakıyor. Özel yeni kripto düşüşleriyle yükselişinize daha erken başlayın denmiş. Ascendex diğer borsalardan haftalar önce neredeyse her gün yeni paraları listeler. Böylece taban fiyatıyla alabilirsiniz. Mesela iyiyken girin, Coinbase ve Binance'da listelenmeden önce yeni paraları alın demiş. Yani bir nevi buradan alın. Burada stake edin, bekleyin. Ondan sonra oralarda listelendiği zaman satın diyor arkadaşlar. Aslında bir araştırılıp kontrol edilebilir programında bilginiz olsun. Ben sadece şu an kripto parayı tanıtıyorum arkadaşlar. Programını tanıtmıyorum. Sizler programını farklı videolardan izleyebilirsiniz. Başkalarınızın kazançlarını okumayı bırakın ve kendinizinkini yayınlamaya başlayın demiş. Yani siz artık kazanın demeye getirmişler. Yükselişinize başlama zamanı başlangıçtan daha iyi bir yer değil demiş. Ascendex olarak bilginiz olsun arkadaşlar. Daha fazla kazanmanın yolu denmiş. Sektör lideri %50 faiz oranıyla varlıklarınızı büyütmeyi bırakamayacaksınız. Herkes için üretildi denmiş. Yani herkes girebilir diye burada bilgilendirmesini yapmış. Basit ve güvenli denmiş. Bakın burada programını Android'de göstermiş sevgili dostlarım. Kriptoya hazırla 3 adım. Ascendex hesabınıza 2 basit adımla oluşturun. Başlamak için kredi kartınızı bağlayın veya kripto parayı yatırın. Sadece kredi kartıyla olmaması da gayet güzel. Yüzlerce kripto para biriminde yatırım yapın, alım satın yapın ve kazanın denmiş arkadaşlar. Daha fazla bilgi için buradan araştırabilirsiniz. Görüyorsunuz Ascendex'in kendi sitesi arkadaşlar. Ücretlerde %40'a varan komisyon kazanın. Ascendex'te sizinle uçmaya davet edin. Arkadaşlarınızı komisyondan da yararlanın denilmiş arkadaşlar. İlla ki alım satımlarda da bir komisyon var tabii ki bu sitede de. Kimse kimseye durduk yere bedava bir şey kazandırmaz. O normal arkadaşlar. Bakalım yatırım denmiş. Boğayı mı hissediyorsunuz? Düşük jeton satın alın ve zaman içinde karınızın büyümesini izleyin denmiş. Alım satım burada kazan. Yine arkadaşlar dediğim gibi inceleyebilirsiniz. Kripto paranın hakkında genel soruları burada bizlere yayınlamış arkadaşlar. Kripto paraların genel bildirimiyle alakalı sitelerinden sizler de araştırabilirsiniz. Fena bir yer değil arkadaşlar. Çok da güvenmeyin. Yani özellikle söylüyorum. Hani tamam bir kripto para hani piyasaya yeni çıkacak bir şey değil ama yine de dediğim gibi kaybedersek tamamen 1 TL 1 dolarımız bile kalsa üzülmeyeceğimiz bir yatırım yapın ki en azından şansımızı bir denedik olur. Adı öyle söyleyebilirim. Görüyorsunuz yeni listelenenler. Bakın People var. İşte burada başka neler var? Bakalım. Baby Doge'lar ilerlemiyor sanırım. Ha, ilerliyormuş şuradan, pardon. Uniswap'lar. Yani görüyorsunuz Atom, Sandbox, Mana. Buradan sizler de kontrol edebilirsiniz. Ship falan her şey var. Sizler de değerlendirmek isterseniz buralara stake edip kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ascendex coin'ini tanıttık. Yani namı değer ASD coin'ini sizlerle tanıtmış bulunmaktayım sevgili dostlarım. Hangi borsalarda olduğunu sizlere ileteyim. Gate.io, Kucoin, FTX, bunları referans linkini sizlere açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Yararlanmak isteyen dostlarım alabilirler. Ömür boyu referans indirimiyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sürekli bu şekilde videolar paylaşımı devam edecektir. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Kripto Destek kanalının sözüyle noktalamak istiyorum. Girmiş olduğunuz coin en az 10x olsun. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.